Merhabalar arkadaşlar. Bugünden itibaren Genç Değişim YouTube sayfasında, YouTube kanalımızda çeşitli videolar çekeceğiz. Bugün matematik dersine başlıyoruz. Matematik dersinin polinomlar konusunda başlayacağız. Bundan sonraki günlerde de yine çeşitli derslerle ilgili videolar gelecektir. Bugün matematik konusuyla başlayalım. Pardon, matematik konusu olur mu? Matematiğin polinomlar konusuyla başlayalım. Hatta alt başlık olarak da tanım, derece ve işlemler konusunu ele alalım. Evet, birinci sorumuzda başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzda arkadaş ne diyor? İfadelerin hangisi bir polinomdur diyor. Peki polinomun olayı neydi? Şöyle bir hatırlayalım. Px eşittir ax üzeri n artı bx üzeri m gibi ifade edersek bu şekilde artı artı n ve m'nin ne olması gerekiyordu? Yani x'in kuvvetlerinin ne olması gerekiyordu? Kesinlikle ve kesinlikle doğal sayı olması gerekiyordu. Eğer kuvvetler doğal sayı değilse biz buna polinom değildir diyoruz. Birinci öncüle baktığımızda x küp yani x 3 ifadesi bir doğal sayı olduğundan sorun yok. 1 bölü x var. 1 bölü x nedir? X üzeri eksi 1 olarak yazabiliriz. Eksi 1 doğal sayı olmadığından birinci öncülümüzün polinom olmadığını söyleyebiliriz. İkincide x üzeri 4, 4'te hiçbir sıkıntı yok. Doğal sayı. X kare 2 doğal sayı. Fakat ne var burada da? Kök x var. Kök x dediğim şey nasıl yazılır? 1 bölü 2 olarak yazılır. 1 bölü 2 de bir rasyonel sayıdır. Dolayısıyla doğal sayı değildir. İkinci öncülümüzde bu yüzden polinom değildir. Son ifadede ise 6 eksi x kare. X kare nedir arkadaşlar? Doğal sayıdır. 6 da sabit bir ifade olduğundan hiçbir sıkıntı yoktur. Hatta şöyle yazsak olur mu? Bakın 6x üzeri 0 eksi x kare. 0 nasıl bir sayıdır? Doğal sayıdır. Yine hiçbir sorunu yoktur. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz bir polinomdur diyoruz. Yani cevabımız Ceyhan. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar bir sabit polinomdur diyor. Peki sabit polinom neydi? Hemen hatırlayalım. Px eşittir Px eşittir C gibi ifadelere bir sabit polinom diyoruz. Peki C neydi? C elemanıdır. Reel sayı olmak zorunda. Yani x'e bağlı olmayan bir ifade olmak zorunda. X'e bağlı olmayacak. O zaman ne yapacağız? X kare önündeki ifadeyi 0 yapacağız. X'in önündeki ifadeyi 0 yapacağız ki polinom x'e bağlı olmasın. Hemen yazalım. A artı B eksi 6 eşittir 0. Dolayısıyla buradan A artı B eşittir 6 geldi.
A eksi B eşittir 0. A eşittir ne geldi arkadaşlar? B. Peki bunun ilk denklemde yerine yazacak olursak 2A eşittir 6'dan A 3, A ile B birbirine eşit olduğundan B de 3 oldu. Peki A ile B'yi bulduk. Yerine yazacak olursak Px eşittir. X'li ifadeler 0 oldu demiştik. Yerine koyduğumuzda A ile B'yi burada eksi 9 oldu. Sabit polinom yani değişmeyen polinom. Ne koyarsan koy x yerine aynı çıkan polinom diyorsak o yüzden P101'de soruyorsa cevabımız ne olacaktır? Eksi 9 olacaktır. Üçüncü ifademiz bir sıfır polinomu. Sıfır polinomu neydi arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Px eşittir 0. Yani ne yazarsan yaz x yerine cevap 0 çıkacak. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Yine soruda x'li ifade bırakmamamız gerekiyor. Şurayı ne yapalım? Bir 0 yapalım. Burayı 0 yapalım. Sabit terim de 0 olması lazım ki cevap 0 çıksın. Peki. O zaman m eksi 3 eşittir 0'dan m 3 geldi. N bölü m artı 2 eşittir 0'dan n bölü m eşittir eksi 2 oldu. Buradan da n eşittir eksi 2m oldu. M 3 bulmuştuk biliyorsunuz. N de buradan eksi 6 diyoruz. Eksiyi biraz kötü yazdık. Bakın bunlar çok önemli şeyler sınavda. Yazdığınız şeyi yanlış okursanız çok gereksiz bir yere soruyu yanlış yapmış olursunuz. O yüzden yazarken benim yaptığım gibi değil, daha düzgün bir şekilde yazınız. Peki sabit terimde k eksi 5 eşittir 0'da k da buradan ne geldi? 5. Şimdi bulduğumuz sonuçta yeni yazalım. M3 n eksi 6 idi. Hata yapmadım. Eksi 6 düzgün okudum. K 5'ti. Önünde eksi olduğundan eksi 5 oldu. Peki burası eksi 3. Cevabımız gördüğünüz gibi eksi 8 geldi. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz ne sorusu? Bir iki polinomun eşitliği sorusu. Polinomun eşitliğinde olaylar neydi? Dereceleri aynı olan x'lilerin, x'li terimlerin katsayılarının aynı olması gerektiğiydi. Ne demek istiyorum? Bakın. X küpler, x küpler. Başka x küp var mı? Yok. O zaman x küpün katsayıları birbirine eşit olacak. Px'teki x küpün katsayısı ne? A. Qx'teki x küpün katsayısı ne? 2. Demek ki A'yı 2 bulmuş olduk. Bakın iki polinom eşit olduğunu bize soruda söylüyor. Devam ediyorum. Px'teki x karenin katsayısı eksi 4. Qx'teki x kareli ifadenin katsayısı, lütfen dikkat, eksi. Eksiyi unutmayalım. Eksiyi dağıtarak yazıyorum. Eksi b eksi 3. Peki b buradan ne gelmiş oldu? 1. Çok güzel. X'i terim yukarıda px polinomu b artı 1'miş. X'i terim aşağıda eksi c'ymiş. B'yi 1 bulmuştuk. Yerine yaz 2 oldu. C'nin de eksi 2 olduğunu yazıyorum. Eksi yazarken daha dikkatli oldum bu sefer. Sabit terimler yukarıda P polinomunda eksi 3a eksi 1. Q polinomunda da D'yi ifade ediyormuş. A'yı 2 bulmuştuk. Yerine 2 yazdım. Eksi 6 eksi 7. D de eksi 7. Yine dikkat bir şekilde bana sorulan yerde yerine yazıyorum. A 2 bulmuştum.
B'yi 1 buldum. C eksi 2 idi. D de eksi 7 idi. Burası eksi 9 yaptı. 3 çıkınca da cevabımız eksi 6 oldu. Peki hızımızı kaybetmeden 5. sorumuza gelelim. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar şurada 4 ve 3 yazsak, payda eşitleme yapsak. Dikkat ederseniz aynı çarpanlar geliyor. Peki şöyle yapalım. X artı <clears throat> pardon, x artı 1 bölü x eksi 4 x eksi 3 olmuş oldu. Burada payda eşitlersem a çarpı x eksi 4 bölü x eksi 3, hatta bu payda eşitliyor sonuçta, direkt yazabilirim. Artı b çarpı x eksi 3 oldu. Gördünüz mü? Aynı. Paydalar aynıysa payların da eşit olması gerekmiyor mu? Peki. Bu da bir polinom eşitliği sorusu olduğunu düşünürsek hemen dağıtarak yazalım şu şekilde. Ax eksi 4a artı bx eksi 3b. X'ler ortak, toparlayalım orasını, karışmasın. Şuraya yazıyorum. X artı 1 eşittir x parantezinde a artı b artı 4, pardon eksiymiş o. Gerçi soruyu çözdük ama bitti, şurada kısmını bitirelim. <clears throat> Eksi 4a eksi 3b oldu. Bize sorduğu şey neydi? A artı b'ydi. Dikkat ederseniz a artı b x'in katsayısı, x'in katsayısı ne? 1. Dolayısıyla 1 eşittir a artı b bizim cevabımız olacak. Yani Ceyhan. <clears throat> Altıncı soru. Polinomun derecesi, baş katsayısı, sabit terimi. İlk önce isterseniz bunun bir şu şekilde yazalım. Ax üzeri n artı bx üzeri m artı c diyelim arkadaşlar. Burada n en büyük değer olsun. Arkadaşlar en büyük değer dediğimiz şey ne ise polinomun derecesi de derece de n'dir. En büyük dereceli en büyük terim ne miydi? Bu ifadenin x'i ifadenin katsayısı da a mı? O zaman baş katsayı da ne olur arkadaşlar? N olduğuna göre a olur. Sabit terimde x olmayan terimdir. O da nedir arkadaşlar? C'dir. Peki bu bilgiler ışığında polinomun derecesi bakıyorum ne var? X kare var, x küp var. 3 2'den daha büyük olduğundan polinomun derecesi ne olmuş oldu? Dolayısıyla 3 olmuş oldu. Baş katsayı polinomun en büyük derece terim x küp değil miydi? Onun katsayısı ne? Eksi 1. Sabit terim ne olacak? X'siz terim demiştik. Dolayısıyla eksi 5. Bunları toplarsak da eksi 6, 3 daha eksi 3 bizim cevabımız oldu.
7. soruya gelelim. Polinomun derecesi en çok kaçtır? Arkadaşlar polinomlarda derece neydi derecenin olayı? Doğal sayı olmasıydı. 4 doğal sayı. Bildik şeylere bakalım. Başka da burada ne var? 1 var. Bu da doğal sayı. O zaman 7 eksi n'nin yani x'in bakın buradaki derecesi sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor diyebilir miyiz? Mükemmel. Yine aynı şekilde bunu da bilmediğim için n artı 1'in de sıfırdan büyük eşit olması gerektiğini söyleyeceğim. İşlem yaparsam ne oldu? N ifadesi 7'den eşit ve 7'den küçük oldu. N artı 1 ifadesi, pardon aynı şeyi bir daha yazmış oldum. Hemen düzeltiyorum. N artı 1 ifadesi 1'i bu tarafa attım. N büyüktür eksi 1 oldu. Şimdi bu iki durumda sağlayacak olan biz birleştirmeyi yaparsak N ifadesi eksi 1'den eksi 1 eşit ve eksi 1'den büyük. Aynı şekilde 7'ye eşit ve 7'den küçük olması gerekiyor. Dolayısıyla polinom alabileceği en büyük derece ne olacaktır? 7 olacaktır. Mı acaba? Hemen atlamayacağız. Bu tarz soruları kontrol edeceğiz. Şimdi hemen geri vites yapalım. Hemen atladık. Olmaz. 7'yi bulduk. 7 olabilir. 6 olabilir. Doğru mu? Peki. Şimdi 7 koyduğumda burası ne oldu? Burası ne oldu? 0 oldu. 7 koyduğumda burası ne oldu? 8 oldu. Ha, yeterince büyük bulmuşuz zaten. Yani aslında 7 bizim n değeri için 7 doğru. Fakat polinomun derecesi en çok nedir diyor. Polinomun derecesi dolayısıyla ne olmuş oldu? 8 olmuş oldu. Hemen isterseniz 7'yi yazarak bir görelim. Px polinomu x üzeri 4 zaten bu belliydi. Eksi 7 yazarsa x üzeri 0 olur. Yani aslında sabite dönüşür. Eksi 7 oldu. Artı 3 çarpı x üzeri 7 artı 1'den 8 oldu. Ve eksi 8. Gördüğünüz gibi derece ne olmuş oldu arkadaşlar? 8 oldu. Peki. Geldik derece sorularının aslında daha güzel bir soru haline, daha güzel bir sorusuna denk geldik. Ama mantık aynı mantık. Kuvvet doğal sayı olacak. Birinci öncül bakın şurası. 4n eksi 6 bölü n'nin ne olması gerekiyor? Doğal sayı. Peki biz bunu her iki ifade n'ye bölersek burası 4 eksi 6 bölü n olmayacak mı? Bu ne olacak? Bu eşittir elemandır doğal sayı olacak. Bu böyle kalsın şimdilik. Bakın burada da bir ifade var. Burada da n eksi 3'ün sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. N'nin 3, 3 ve 3'ten büyük olması gerektiğini çıkardık. Burada köklü bir ifade olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Çünkü bir sabit terim. Sabit terimin ne olduğunun çok bir önemi yok. Şimdi arkadaşlar n 3 olacak. Peki 3 koyduğumuzda burası tam sayı, pardon doğal sayı oluyor mu? Evet oluyor. Peki ne oluyor? Şöyle yapalım mı? N eşittir 3 için.
4 eksi 6 bölü 3'ten buradan 2 geldi. 2 gelmiş oldu derece. N'in alabileceği kaç farklı değer vardı? Dolayısıyla 3 oldu diyebilir miyiz? Burayı doğal sayı yaptı. Burayı şimdi zaten sağlıyor. 3 birinci cevap. Artık 4'ü denememe gerek yok çünkü 6'ya bölünen sayılar olması gerekiyor. Dolayısıyla deneyeceğim diğer değer ne olacaktır arkadaşlar? 6 olacaktır. 6 koyduğumda da 4 eksi 6 bölü 6. Buradan 1 geldi. Ne geldi? 3. 3 doğal sayı mı? Doğal sayı. 3 olması için hangi değeri denedim? 6. Yani 3 ve 6 değeri ifadesi benim polinom. Ne diyor ifadesi? Polinom olduğuna göre değerlerini sağlıyor. Yani iki farklı değer var. Bizim cevabımız oluyor. 9. soruya geldik arkadaşlar. Standart yine soru tiplerinden bir tanesi. Bakın ne diyor? Px, Qx ve Px bölü Qx'in birer polinom olduğunu söylüyor. Yani kuvvet kesinlikle doğal sayı olacak şekilde bir ifadeymiş. Burada Px ve Qx'in dereceleri belli değil. Bize bazı ifadeler vermiş ve sonuçta da derece Px kare artı Qx küpü soruyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda şunu yapalım. Px'e x üzeri n diyelim. Qx'e de x üzeri m diyelim. Sonuçta bir derecesi var. Yani Px'in derecesi n, Qx'in derecesi de m olmuş oldu. Peki şuradaki içerideki işlemi yaparsak bakın şöyle derece x üzeri n çarpı x üzeri m olmadı mı bu? Biraz daha güzel yazarsak derece d ile sembolize ediyorum. X üzeri n artı m oldu. Bu içerideki ifadenin derecesi n artı m değil mi? O zaman ben direkt n artı m eşittir 6 diyebilirim. Benzer bir ifadeyle diğerini yapalım. Burada derece x üzeri n, pardon neymiş o? Silelim hemen. N bölü x üzeri m. Yine benzer bir ifade bu şöyle yazılmaz mı? N eksi m. O zaman da n eksi m, yani içerideki polinomun derecesi n eksi m olduğundan n eksi m ne olmuş oldu? 2. Gördüğünüz gibi iki bilinmeyen denklem geldi. Bunu direkt çözecek olursak m'ler gitti. 2n eşittir. Topluyorum 8. N eşittir 4 geldi. N 4 ise m nedir? N yerine 4 yazdım. Attım bu tarafa eksi 4, eksi 2, m de 2 gelmiş oldu. Hatta burası daha kolaymış. Peki şimdi yani şuraya bir yazalım. Px dediğim şey x üzeri 4 oldu. Qx dediğim şey de x kare oldu. Şimdi geldik buraya. Bulduğumuza göre hemen yukarıda yerine yazalım. Bakın şu ne demek? Şu ne demek? P polinomunda x gördüğün yere x kare yaz demek. Bunu şöyle yazabilir miyiz o zaman? Dolayısıyla burası ne oldu? X üzeri 8. Bu ne demek? Q polinomunda x gördüğün yere x küp yaz demek.
Bu da bu oldu mu? Peki o zaman bize sorulanı yazacak olursak derece px kare yani x üzeri 8 artı derece qx küp x üzeri 6 olmuş oldu. İki tane toplama işleminde derecesi büyük olan büyük değil miydi? Dolayısıyla cevabımız ne olmuş oldu buradan da 8 yani Ceyhan diyoruz arkadaşlar. 10. soruda biraz önce çözdüğüm soruya çok benzer fakat farkı bize kimin ne olduğunu söylemiş. Yani ben px'e sembolik olarak x kare diye ifade edebilirim. Yine qx'de sembolik olarak x küp diye ifade edebilirim. Bu ne demekti? P polinomunda x gördüğüm yere x kare yaz. Yani şu. O zaman x üzeri 4 diyelim. Diğeri de Q polinomunda x gördüğün yere 2x yaz. O da şu. Bunu da toparlayacak olursak ne olur? 8x üzeri 3 olur. Burada 8'in hiçbir önemi yok. Çünkü zaten derece sorusu çözüyoruz. O yüzden derece px kare ne bulduk? X üzeri 4 artı x kare çarpı x kare nereden geldi? Şuradan. Dediğim gibi 8'in hiçbir önemi olmadığı için yazmıyorum. Ortalığı biraz toparlarsak derece x üzeri 4 artı x üzeri ne oldu? Kuvvetleri topladım 5 oldu. Toplamada derecesi büyük olan büyüktü. Cevabım da 5. Yani Bursa geldi. 11. soru. İfadesi bir polinom belirttiğine göre PA'nın değeri kaçtır diyor. Polinom belirttiğine göre önemli olan neydi arkadaşlar? Kuvvetin doğal sayı olması. Peki. Bakın şurada bir kare durum var. Şunu biraz açarsak burası ne olur? X üzeri 4 eksi 2a olur. Doğru mu yazdık? Kontrol ettim. Evet. Bir de elimizde bu var. O zaman ne yazacağız? 4 eksi 2a'nın sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Aynı şekilde de a eksi 2a'nın sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. İşlemleri yapacak olursam 2a'ya böldüm. 2 küçük eşit a oldu. Burada a büyük eşit 2 oldu. A 2'den küçük 2'den büyükmüş. O zaman a kimmiş? 2'ymiş. Bize sorduğu şey de P2'ymiş diyebiliriz. Peki Px polinomunu yazalım. Px polinomunu yazalım. 2 yazarsak burası 0 oldu. Sabit sayı oldu. Yani burası ne olmuş oldu? 3 oldu. 2 yazarsak dediğim gibi x üzeri 0 olduğundan yine sabit terim gelmiş oldu. 5. Yani Px nasıl bir polinommuş aslında arkadaşlar? Sabit polinommuş. P2'yi soruyor. İsterse P2 milyonu sorsun. Çıkacak olan cevap bellidir. Sabit polinom olduğundan cevabımız Bursa oldu. Katsayılar toplamı. Şimdi katsayı dediğimiz şey nedir? Kısaca bahsedelim. Px eşittir 3x kare artı 5x artı 7 gibi polinomumuz olsa katsayılar nedir desem x karenin katsayısı 3. X'in katsayısı 5. Sabit terim 7 olduğuna göre katsayılar 3, 5, 7'dir. Yani x'in önündeki ifadelerdir. Hocam 7 kimin önünde? O da x üzeri 0'ın önünde.
X'in önündeki ifadeleri biz katsayı diyoruz. Peki şöyle düşünün. Yani x'in yerine öyle bir şey koyalım ki katsayılar değişmesin. Kimdir o? 1. Yani ben bir p x yerine 1 yazsam direkt katsayılar ortaya çıkmaz mı? O yüzden biz diyoruz ki katsayılar toplamı sorulduğunda x yerine 1 yazalım ki hiç katsayılar değişmeden toplayabilelim. O yüzden arkadaşlar katsayı toplamı sorduğumda x yerine 1 yazıyorum. 2 geldi. Buradan yine 2 geldi. Buradan eksi 1 geldi. Parantez içerisinde 1 artı 1 eksi 6'nın karesi gelmiş oldu. Toparlayalım. Toparlayalım. Şimdi burası ne oldu? 0. Buradan eksi 1 geldi. Burası 2 eksi 4. Eksi 4'ün karesi neydi? 16 idi. Dolayısıyla artı 16 olmuş oldu. 1 çıkarırsak da cevabımız 15. 14, 13. soruya mı geldik? Peki. Nasıl bir soruymuş bakalım. Katsayılar toplamı. Neydi olay? X yerine 1 yazıyorduk. Bakın bana sorulan yerde x yerine 1 yazıyoruz. Px polinomunun katsayılar toplamı. O yüzden burada 1 yazıyorsunuz. Toplamı A'ymış. O yüzden P1'in A olduğunu söyleyebilirim. Burada ne diyor? Qx polinomunun sabit terimi. Onda şöyle bir örnek de verelim. Px eşittir 3x kare artı 5x artı 7. Burada sabit terim neydi? 7 idi. Şimdi şöyle düşünün. X yerine öyle bir şey yazayım ki sabit terimin dışındaki her şey sıfırlansın. O da sıfırdır. Ne oldu çünkü? Burası 0 oldu, burası 0 oldu. 7. Biz de o yüzden sabit terimi bulmak için diyoruz ki sana sorulan yerde x yerine 0 yaz. Bana sorulan yer neresi? Qx. X yerine 0 yazarsan buradan nasıl bir anlam çıkar? Q0 eşitmiş B'ymiş. Peki. İki tane şey biliyoruz. P1 yazdım yerine. 2, 2 eksi 1 artı 4 eşittir A oldu. Burası artı 1 miydi? Bak kötü yazdık yine. Şurayı bir silelim. Çünkü ne yazdığımı anlayamadım. Hemen yazıyorum. Bir daha 1 yazdım. Şurası 2 oldu. Burasına 1 yazdım. 1 oldu. Burası ne olmuş oldu? 4 yazdık. Şurası kaçtı? 1. 5. 5 gelmiş oldu. Yani biz ne bulduk aslında? P1 eşittir 5 bulduk. O da ne eşitti? A'ya eşit. Q0 yapıyoruz şimdi de. Q0 eşittir 0 eksi 0 3 çarpı 0 yani artı 2 olmuş oldu. Bu da ne eşitti? B. O zaman biz B'yi ne bulduk arkadaşlar? 2 bulduk. Bana A artı B'yi sorduğu için de cevabım 7. Yani Denizli oldu. 14. soruda sabit terim. Az önce çok çözdüğümüz için çok rahat çözeceğiz. Sabit terim bulmak için bana sorulan yerde 0 yazıyorduk. Bana sorulan yer Px olduğu için de P0 eşittir. Ne oldu arkadaşlar? 0, 2 çarpı 0 eksi 3 çarpı 0 artı 1'in Dördüncü kuvveti. Dolayısıyla cevabımız 1 oldu. Şimdi bana sorulan yerde 0 diyorum ya arkadaşlar. Bakın neden bunu diyorum. Soru şöyle bir şey olsa. Px polinomu yine aynı şey yazacağım ama 3x kare artı 7x artı işte bilmem ne olsun, önemi yok. Px artı 2 polinomunun sabit terimi nedir diye sorsa. Bana px artı 2 polinomunun sabit terimi sorduğu için burada x yerine 0 yazıyorum. Yani aslında bana niye soruyor? P2'yi soruyor. Yani bana P2 bulmam lazım. O yüzden burada ne yapacağım şimdi? Yerine 2 yazacağım. Anlaşıldı mı? O yüzden hep bana sorulan yerde 0 yazıyorum ifadesini kullanıyorum. Peki. 15. Soruda polinomun derecesi ve sabit terimin toplamını soruyor. Arkadaşlar burada birden fazla bilinmeyen var. Birden fazla bilinmeyenlerde tüm bilinmeyenlerin derecelerini topluyorum. Nedir bu? Burası 6 zaten, bir tane var. Buradaki derecelerin toplamı nedir arkadaşlar? 4, 2 daha 6, 3 daha 9. Burada topladığım 6, burada topladığım 3. En büyük hangisi? 9. Dolayısıyla polinomun derecesi 9 diyorum. Sabit terim değişen bir şey yok. Bilinmeyen yerine 0 yazıyorduk. Burada bilinmeyen yerine 0 yazınca bakın 0, 0, 0, 0 olduğundan sabit terim de 5 olmuş oldu. Topladığımızda da cevabımız 14, yani Edirne diyoruz. Ve bu konuyla ilgili son sorumuz. Katsayılar toplamı bizim için artık çok kolay bir soru. İki değişkenli olması bir şey değiştirmez. Yapmamız gereken şey x ve y yerine 1 yazmak. Hemen yazıyoruz. 1, 1 artı 2 oldu. Şurada eksi var. Burası 0 yaptı, 2 yaptı. Bunun kübü. Burada yine 1 artı 1 eksi 3'ün 5. kuvveti. Eksi 2 yerine 1 yazdım. Eksi 3 ve artı 1. 0, 2, 8. Bakın kolay soru diye hızlı yapmayalım. İşlem hatasından soruyu gümletmeyelim. Artı. Artı 1 artı 1 ne oldu? 2, 2'den eksi 3 çıktı. Eksi 1 5. kuvvetinden buradan eksi 1 geldi. Eksi 5 artı 1'den de ne geldi arkadaşlar? Eksi 4 geldi. Burası eksi 5 yaptı. Toplayınca da cevabım 3 olmuş oldu. Evet arkadaşlar. Polinomla ilgili tanım, derece ve eşit polinomlarla alakalı bir test çözmüş olduk. Neler öğrendik? Baş katsayı, polinomun derecesi, bir ifade nasıl polinom olur? Polinom olma kuralı nedir? Katsayı toplamı, sabit terim konularını, alt başlıklarını işlemiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere.